Ama araç olarak görmek yerine amaç edinirsek hiçbir şekilde maneviyatımızı ya da araçlarımıza kavuşamayız. Hep maddede kalır ve amaç edindiğimiz için de kısa süreli mutluluklarla yol alırız. Ama bizim yolumuz gerçekten uzun bir yol ve güzel bir yol. Maddeden çok manayla yol aldığımızda o madde bize zaten sunuluyor. Ciddi anlamda elimize veriliyor ama yine biz inanmıyoruz. Kurtarıcı bekliyoruz. Hiçbirimizin kurtarıcısı yok. Sizin, benim, hepimizin kurtarıcısı insanın kendisi. Size sizden başkası yardım edemez. Sadece bunun farkında olmamız gerekiyor. Sormak istedikleriniz varsa alayım. Sonra bir meditasyon yapacağım. Sonrasında soracağım neler hissettiğinizi. Çünkü bugüne kadar tutunduklarınızı bir mor ateşin içinde yakarak erteledikleriniz, öteledikleriniz, değişmek isteyip de değiştiremediğiniz her ne varsa onları değiştirmek adına kısaca bir meditasyonla sizleri rahatlatmak istiyorum. Sorularınız varsa veya içinizde o gücü hissedip de ben bunu ortaya çıkaramıyorum dediğiniz noktada sormak istediğiniz bir şeyler varsa destek olmak isterim. Ben kimim sorusunda.
Ben şunu söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Ben sizi bir olayla, sesim geliyor değil mi? Çok şeye gerek var mı?
Hatice bunu çeker misin?
Peki.
Çeker misin?
Çekiyorum.
Bir olayla tanıdım ben sizi. Ortak bir dostumuz vardı. İsmini zikretmem gerekir mi bilmiyorum. Dilek Hanım vardı Isparta'da.
Isparta.
Aynen öyle. Bizim ortak bir arkadaşımız ciddi bir rahatsızlık yaşıyordu. Beyin tümörü. Glioblastoma dedikleri ölümcül bir tümör. Bu Isparta